Merhaba arkadaşlar. Bugün tek renk mavi ay mavi yapacağız. Evet. Ee, tek renk maviye başlıyorum arkadaşlar. Böyle mavi bir şey aramıyorum. Arıyorum yani. Şimdi güzel bir mavi bir tişört istiyorum. Mavi güzel bir tişört. Ama ilk önce ten rengimi şöyle güzel yapmalıyım. Bir de reset çekeceğim de arkadaşlar. Çünkü yüzüm böyle olmuyor. Böyle kırpan göz oluyor da. Mavi. Mavi yazalım. Mavi bir şeyler var mı? Mesela böyle kır yani. Ay ne kır ya. Bayağı gündür video çekmiyorum, onu da söyleyeyim. Video çektiklerimi biraz izleyin diye. E, tek renk mavi çekmek yani böyle değişikmiş. Öf, yani bazı kişileri izliyorum. Böyle mavi challenge yapıyorlar. <clears throat> Mesela mavi şeyler falan yapıyorlar. Mavi saçlar yapıyorlar, mavi şeyler yapıyorlar, mavi mavi şeyler yapıyorlar. Ben de bugün mavi challenge yapmak istiyorum. Aa, ama rengi kötü. Ay bunun rengine bak. Hmm, bu güzel gibiymiş. Ay şuna bak. Gözümü kaplıyor. Gözümü kaplayan saçlarını hiç sevmiyorum. Ama bazen gözümü kaplayan saçları kullanıyorum. Ama bu güzel bence. Şu da güzel gibi. Hmm. Şu var. Ay bu güzelmiş. Şu. Ay bu da. Ama bunu bu saçaklı gibi. Tamam bu dursun. Şimdi hemen reset çekmeliyim. Çektim. Reset. Şimdi yüzüm açılacak. Aha açıldı yüzüm. Sonunda. Yüzümü yapacağım. Ama ilk önce evime ışınlanmalıyım. <laughs> Evi açalım. Aç aç. Aa yeter ama. Burayı ne? Allah'ım ya. Neyse. <clears throat> Tabii böyle yüz istemiyorum. Mavi makyaj Mavi makyaj. Mavi makyaj yaşınca değişik şeyler çıkıyor. Ay bu ne ya? Yüzümden daha küçük. Bunlar niye böyle? Mavi güzel bir şey yok mu? Aa. Ama bu güzel bir şey. Aa. Ne güzel bu. Çok yakıştı. Bu nasıl? Şu nasıl? Bu böyle duruyor. Arkadaşlar bu mu daha güzel? Tatlıya benziyor. Yoksa şu mu? Bence bu. Ee, neyse biraz daha dekor yaparım. Ay bu ne? Yanlışlıkla taktım. Tabii bunu takmayacağım da. Ha, makyaj yapacaktım da. Makyaj yapmaya yapmayacağım. Şimdi <laughs> mavi bebek olsaydım onu takardım. Arkadaşlar ben bunu şeye alacağım. Şuradaki, aa bakın. Pembe kedi diyor. Aa bak pem Allah. Ha zaten karakterim gitti. Yeniden yapacağım yani. <laughs> Yeni bir karakter yapacağım. <laughs> Pembe kedi. Mavi. Zaten bu güzel duruyor. O yüzden saçımı geri alacağım. Nerede benim saçım? Saç güzeldi benim. Ne nerede saçım? Şöyle bir saç var. Hmm. Şöyle bir saç. Ama bu saç aramıyorum. Ay bu nasıl bir saç? Ay ne güzel bu da. Bunu da sevdim. Şöyle baksam. Ah bak bu güzelmiş. Bu kedi yüzümü değiştireceğim. Ha. Mavi makyaj yazacağım. Mavi makyaj göz. Mavi makyaj göz. Ama göz istiyorum.
Of. Geri de yüzümü de alacağım. Mavi. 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 Makyaj. Mavi makyaj. Nerede? Ben onu çok ilerlediğimde görmüştüm. Aa, bu esmer olanı. Esmer istemiyorum. Esmer olmasın, ben esmerliği hiç sevmem. Ya nerede yüz aradım? Burada da yok, şurada da yok. Şu var. Onun karası. Ama ben kara olanı istemiyorum. Bu ne? Aa, bu da güzelmiş aslında. Uyumlu gibi. Ama ben onu istiyorum. Yok. Oh. Ay, bu da çok kötü duruyor. Ay. Hmm. Bu olabilir. Şunu çıkarsam, şunu giysem. Evet, bu güzel gibi. Üstümdeki şeyi de hemen mavi yapmalıyım. Aziz sana katıldı diyor. E tamam. Bana katılsa ne olur ki? Böyle biraz sportik bir şey giyindim. Ay, böyle güzel oldu ya. Bu kız, bu kız çok güzel olmadı mı böyle arkadaşlar? Ha, bu ne? Heh, bu güzel mesela. Bir de etek giyineceğim. Güzel olsun diye. Hmm, çok güzel oldu. Hemen gidip bana katılana bakmalıyım da. <laughs> Ben çok güzelim. Ama en son biraz kafama bir şeyler mi taksam diye düşünüyorum da. Evet, şu an. Hayır, ben edinebilir miyim? Ben edinebilir miyim? Nilo. Bur buradayım. Ben Mila. Arkadaşlar biraz oynadım. <laughs> Sesimi çıkarmıyorum da.